Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdiki yayınlamış olduğum videonun başına ekleme olarak yaptım bunu arkadaşlar. Toprak hazırlama videosu. Daha önceki bir videomda yayınlamıştım. Büyük saksılara altına sineklik teli koyup üzerine toprakları koyacağımı. Sonradan ben onları hazırladım. Topraklarımı karışımını yaptım. Üstüne hatta çiçekleri bile ektim. 1,5 ay falan buldu. Ben biraz videoları geç atıyorum arkadaşlar. Maalesef. Sizin izlediğiniz videolar <laughs> 1,5 ay önceki çekilmiş videolar aslında. Bir Antalya bir Manavgat olunca oranın şeyi yarım kalıp buraya da gelince bir tamamlamada olmuyor. Öyle olunca biraz hem videolar geriden geliyor hem de dediğim gibi bir bazen aksaklıklar yaşanabiliyor. Şimdi toprak hazırlama videosunda gösterdiklerim dediğim gibi bir ay önce, 1,5 ay öncesi Antalya'da çekilmiş olan bir video. Toprak karışımını göstereceğim. Aslında onun üstüne dediğim gibi çiçeklerimi de ektim. 1,5 aydır ben Manavgat'ta olduğum için gidemediğim için şimdi dikilmiş olarak da aslında çekmiştim ben onu. Sonradan çok aşırı bir yol çalışmaları vardı balkonda. Çok aşırı bir gürültü olduğu için onu yayınlamak istememiştim. Yani bu hafta sonu bir gitmeyi düşünüyorum. Gene burada da maalesef hangi balkon olursa olsun <laughs> bu gürültüden yana bayağı bir muzdaribim ben. Şöyle bir gürültü engelleyici bir şey olsa da şu gürültüleri bir <laughs> kısabilsem. Burası da işte Manavgat'taki balkonum. Yani şimdi burayı çekmiyorum ben, sadece sesimi çekip önüne ekleme yapacağım için size şöyle sadece görsel olarak bu şekilde gösteriyorum. Çiçekleri de ektim. Onları da bir Antalya'ya gittiğim zaman ekilmiş olarak onları da göstereceğim. Şimdi toprak karışımımın videosunu bir göstereyim. O da kısa bir video olacak. Onu da hemen bir anda bir giriş yapmış olmamak için. O yüzden böyle bir önüne ekleme yapmak istedim. İnşallah severek izleyeceğiniz bir video olur. Görüşmek üzere. Bunları şöyle şu büyük saksıya bakın, şöyle bir evde eski bir sineklik telim vardı. Onu çıkarıp bunun içine koydum. Şöyle, çünkü şuralarda büyük ayaklarının delikleri var. İçine çok hem toprak akıp gitmesin, çok toprak yönünden de çok fazla harcamasın, hem de oralara gitmesin topraklar diye. Şu sineklik telini koydum. Altına da lav taşı döşeyeceğim. Sonra toprakları sırayla dökeceğim. Göstereceklerim bu kadar olsun.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, ben o bahsettiğim sinekliği serdim. Üstüne de böyle lav taşlarını döktüm. Şöyle aralarına o şeyleri düşmesin diye iyice yaklaştırdım. Şöyle döşedim birer sıra. Şimdi bunlar böyle altta kalacak. Bunlar olduğu zaman zaten toprak da çabuk kuruyup gitmediği için burada uzun süre susuzluğa ondan da dayanabiliyor arkadaşlar. Yani hem güneş fazla görmediği için hem de bu toprak böyle lav taşı nemli tuttuğu için toprağı. Şimdi ben kademe kademe bunları paylaşacağım. Dediğim gibi yaparken çekecek bir şey, yardım edecek kimse olmadığı için bu şekilde kesip kesip birleştirmeler yapacağım. İnşallah bugün bitirebilirim bu işleri. Şimdilik bu kadar olsun. Tekrar görüşürüz. Tekrardan merhabalar. Toprak karışımıma devam ediyorum. Leğende torfa biraz topraklarımdan karıştırıp buraya döktüm. Ponzayı böyle üstüne döktüm arkadaşlar. Çünkü çok ağır oldu zaten. Belim ağrıyor, kaldıramıyorum. Onu bile zorla kaldırdım. O yüzden pomzayı direkt buraya üstüne döktüm. Burada içinde karıştıracağım. Bilmiyorum, şöyle bir karıştıracağım. Bir paket yeterli gelir mi gelmez mi? Gelmezse bir paket daha ekleme yapabilirim. Ama biraz daha yükseltmem lazım. Toprağı çok aşağıda kaldı zaten. Dediğim gibi güneş fazla olmayınca içeride kaldılar mı da çok fazla görünmeyecek gibi. Biraz da lav kumu dökeceğim ben şimdi bunun içine. Sanırım lav kumu da döktüğüm zaman herhalde pomza yeterli gelir gibi düşünüyorum. Buna bayağı iyi geldi de şu biraz az gibi geldi gözüme. Çünkü tam karıştıramadım. Ben bunu böyle lav kumunu döküp biraz daha karıştırayım. Sonra tekrar geri açarım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben böyle lav kumu ve biraz daha ponza döktüm. Bir an unuttum, karıştırmaya başladım. Sonra tekrar aklıma geldi. Şöyle bunu da göstereyim dedim sizlere. Şöyle çuvalların da şeyleri dökülmüş. İyice güneşte eridiği için. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın şimdi bunu iyice ben alt üst edip harmanlayacağım. Sonra dikim işine başlayacağım. Aslında karışık toprakta solucan şeyi gübresi vardı ama ekstradan biraz daha eklemek istiyordum. Almayı unutmuşum. Eşime de gelirken getir demeyi unuttum.
Artık bunların, yani onları bekleyemeyeceğim. Tekrar almasını getirmesini. Burada nerede satılır bilmiyorum. İnternetten de sipariş versem bir haftayı bulur gelmesi. O yüzden bir hafta daha burada durmayacağım için mecburen bu şekilde ekim yapacağım. Daha sonra alırsam belki bir hani düzenleme yapabilirsem yaparım. Yapamazsam artık sıvı olarak vermeye çalışacağım. Şu şekilde. Ben bunu iyice bir karıştırayım. En son dikim işini de tekrar yeniden açarım videomu. Son halini hep birlikte görürüz.